Merhaba arkadaşlar. Mutlak değer x eksi 2 eksi 1 bölü mutlak değer 2x artı 1 büyüktür 0 ise x değerlerinin çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. Şimdi paydadaki ifade sadece bir mutlak değerden oluştuğu için her zaman pozitiftir. Sonucun pozitif olabilmesi için de payın da pozitif olması lazım. O zaman mutlak değer x eksi 2 eksi 1 büyüktür 0 diyorum. 1'i karşıya atarsak mutlak değer x eksi 2 büyüktür 1 olmalı. Şimdi bunu çözelim. Simetrini karşıya yazıyorum. Eksi 1 büyüktür x eksi 2 büyüktür 1. Karşıya atıyorum. Eksi 2'yi iki tarafa da artı 2 olarak. Eksi 1 artı 2'den 1 olur. Büyüktür x. Bu da büyüktür. Artı 2 olarak geçti. 1 2 daha 3. Dolayısıyla 3'ten sonsuza kadar olan sayılar birleşim 1'den eksi sonsuza kadar olan sayılar. Peki bu sayılardan herhangi biri paydayı tanımsız yapıyor mu? Ona da dikkat etmemiz lazım. Paydayı tanımsız yapan değer, yani 0 yapan değer 2x eşittir eksi 1'den x eşittir eksi 1 bölü 2 bu aralıkta olduğu için şuraya eksi 1 bölü 2 diyorum. Bu aralıktaki değerlerden eksi 1 bölü 2'yi çıkartmış oluyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.